Merhaba arkadaşlar, Melih kanalından ben Melih. Bugün sizlerle arkadaşlar Clash Royale arkadaşlar, Clash Royale yepyeni karşınızda arkadaşlar. Daha fazla bu tarz video gelmesi istiyorsanız altta like tuşuna kanalıma abone videomdan haber takip olun arkadaşlar ve hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle konumuz e, girişte böyle böyle bunlara bastım. Konumuz Ejderli Deste. Bu öneri destesi değil arkadaşlar, ejderli deste ama öneri destesi de olabilir yani. Bir maç yaptım sadece. Ay. Bir maç yaptım. E, yendim golemli adamı. Bir de binicili. Kaç ortalama iksir bedeli kaçmış ona bakayım. Profili görüntüleyelim. Ha, şeyi değiştirmiş. Desteği değiştirmiş. Neyse. Bizim için önemli olan o değil. Bu arada iki kat iksir meydan okuması var arkadaşlar. elli taş yetmiyor. Yapamadım. Ee, bu benim yan hesabım. Bununla ilk, bununla ilk videom arkadaşlar. Cehennem ejderhalı efsanevi olan hesabım bu. Bu da bunu arkadaşım vermişti bana. beşinci arada altıncı araya geçir diye beni bir destek kur diye. Arkadaşım da böyle böyle cehennem ejderi çıkarmış. Güzel yani. Ah. Ee, klanları da iki, ikiye kadar gelmiş. Zaten fazla güçlü bir klan değil. Ben de çıkmak istemiyorum klandan. Ah. Evet arkadaşlar, uzatmadan hemen geçelim. Tesla, e, Yavru Ejder, Mini Pekka, Goblin Fıçısı, Valkür, Silahşör, Cehennem Ejderi, Prens. Ah, destemiz böyle arkadaşlar. Güzel yani, kötü bir deste değil. Ee, bu arada arkadaşlar dört gün sonra şu gelecek. dört gün sonra da orman anası gelecek arkadaşlar. Çok güzel olacak yani. Neyse, hiç uzatmadan hemen bu, bu desteğimize ilk savaşımıza geçelim. <coughs> Bakalım nasıl bir sonuç vereceğiz. altı level geldi. Çok ezik. Neyse, yeneriz biz zaten. Sallayalım biz bunu hemen buraya. <clears throat> Kulelerin canı iki bin otuz. Çok az ya. <clears throat> Ben bunu buraya bir dikeyim. Çok da iyi yapmışım. Arkadakileri mini pekka ile alacağım arkadaşlar. Onu hiç merak etmeyin siz. Lan silahşöre koç. Vur. Allah kahretmesin. Cehennem ejderi koş. Cehennem ejderi biraz yavru ejderden daha yavaş arkadaşlar. Ee, hadi hadi. Hadi adamsın be. Oraya şimdi hayvan kadar vuracak. Gördüğün gibi hatta kuleye aldı. Öyle böyle değil o. Fıstık gibi bir şey bu.
Tamam, fazla vuramadı adam zaten bize. üç taş çekmeye çalışacağım arkadaşlar ben buna. Hemen prensimizi yollayalım. Sen kimin silahşörüne karışıyorsun oğlum? Silahşör boş canlı kaldı arkadaşlar. O kadar güzel ki. Tamam, öldürdü. Koş koş mini Pekka, mini Pekka, koş koş mini Pekka, koş mini Pekka. Mini Pekka bir kere vur oraya. Bir tane daha vur. Bir tane daha vuramadım. Fıçı yollayalım, zaten üç taş çekeceğiz. Bunu altı level olduğu için hiç uğraşmayalım. dört level büyücüsü var zaten. Bundan bir şey beklenmez yani. Hemen bunu bunu alalım. dört level büyücüye karşı beş level şey. Hemen şunu yap, şöyle yapalım. Prensimizi koyalım. Cehennem ejderini atalım. Koş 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 koş. Allah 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 ve aldık. Tamam. dört dakika oldu. Fazla uzun olmadı. Zaten iki dakikası konuşmaydı. iki dakikada adamı üç taç çektim. Ee, güzel. Taç falan açarız belki. dört, beş, altı, yedi. Tamam. Hepsine üç taç çekersek açabiliriz ama ancak. Bu da yedi level geldi. O biraz daha güçlü tabi. Bize göre ezik de geçen şeye göre güçlü. Şöyle bir atak yapmak istiyorum ben. Koş. Azıcık hızlı git cehennem ya. Bitirdin ya. Tamam, bir kere vurdu prens. Ama benim isteğim cehennemin vurmasıydı. Tamam, beni Pekka tek atıyor. Evet. Fıçı atalım. Bir kere de vurdu be. Yuh. Çok güzel. Çok iyi. Mini Pekka'nın vurması çok iyi oldu bizim için. Lan. Basma öfkeyi. Basma öfkeyi. Ba öfke boşa gitti. Tamam. Ay. Tamam. Şeyden geldi mesaj Mynet'ten. Vur. Tamam. İki tanesi oraya, oraya gitti. Güzel. Adam ne atıyordu? Onu atıyordu. Biz de böyle atalım. Bunu böyle atıp bunu böyle yapıp koşalım. Koş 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 koş. Biniciyle savunmaya çalışıyor salak. Tamam, o kuleyi aldık gibi arkadaşlar. Ee, alamadık. Neyse.
Lan öfke basma be. Tamam, alamaz zaten yani. Öfke basınca bayağı bir güçlü oluyor arkadaşlar. Tamam, aldık gibi. Hayır ama alamadık be. Vur şuraya beni Pekka. Vallahi sinir oldum bunu alamamaktan. Vur lan. Lan. Heh, tamam. Öfkeyi şimdi boşuna attı orada. Ben burada o prensi gördünüz mü arkadaşlar? Prens oradaydı, te geriye doğru gitti. Çok enteresan bir şey bu da. Biz de bunu bunu yaptık. Böyle bir fail yaptık. Mini Pekka bari sen vur be. Lan. Ay ben sizin ya. yirmi saniye kaldı. üç taş çekemeyeceğiz. Muhtemelen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ah be, bu, bu sefer olmadı. Öyle fail yapmaya çalışacağız yani. Bam. Bam. bin altı yüz yirmi ikiye kadar indirdik. bin altı yüz altmış ikiye kadar indirdik. Ee, ikinci savaşımızda kazandık arkadaşlar. Gelelim üçüncü savaşa. Ondan sonra yavaş yavaş da videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Ee, şey arkadaşlar, böyle daha böyle deste önerileriniz varsa yazarsanız deste önerileri de şey yaparım. Ee, başlık olarak bölüm çekerim. Güzel olur yani. Hemen son savaşımıza geçelim. Bu sefer sekiz level geldi. Al, ilk altıydı. Sonra yedi geldi. En son sekiz geldi. Değişik bir şey. <clears throat> Adam sekiz level bizden güçlüdür. Çünkü arkadaşlar e, arkadaşımın hesabı zaten fazla oynamayı bilmiyordu. O yüzden nasıl diyeyim? Yani <clears throat> mesela böyle daha Pekka falan çık değil. altı level hesabım var. dört level versus on level çekmiştim onunla. Onda bile daha, zaten daha Pekka açık yani. Öyle onu anlatmaya çalışıyorum size. Adam bu arada da bayağı bir düşürdü be. Şimdi senin hıncını alacağım kardeş. <clears throat> Gel buraya kardeş. Lan sen oraya mı vuruyorsun ya? Koş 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 koş, ilerleyin. İlerleyin. Allah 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 Allah. Valkyrie vuruyor arkadaşlar, çok güzel. Ve kuleyi aldık rahatça. Şey sayesinde arkadaşlar. Goblinler de gitti oraya vuruyorlar hayla. Buraya da bayağı bir düşürdü adamlar ama. <clears throat> Tesla'mızı dikelim.
Silahşörümüzü atalım. Ne olur ne olmaz diye. Of, patlattı orayı. Silahşör görürsün. Tamam. En arkadakini görmedi. Neyse. <clears throat> Adam şimdi buraya almaya çalışıyor. Tamam, ben o, onu boşa attı adam. En üstüne atsaydı belki alırdı. Belki değil, kesin alırdı aynen. Valkürümüz var kardeş. Ee, nasıl yapalım? Adamda minyonlar var, minyonlar attı. Tamam, biz hemen bastıralım. Adam gitmiş iskelet olsun nerelere atıyor. Şimdi prens gencesi ne yapacağını bilemiyor. Tamam, ben burayı da aldım, sıkıntı yok. Üç taş gidiyoruz biz arkadaşlar. Ah, adam da aldı ama. Biz de bayağı bir vurduk arkadaşlar. Ya sen ne yapmaya çalışıyorsun hacı ya? Allah Allah. Vuramaz. Merak etme. Şimdi adama Allahu Ekber diye dalmaya geliyorum. Hiç dinlemeyeceğim onu. Hep dalmak. Hiç savunmak yok. <clears throat> Savunmak yok, dalmak var ve aldık kuleyi. Tamam arkadaşlar, böyleydi. üç savaşta kazandık. Ejderli destek güzel miydi? Bence güzeldi. Denerseniz güzel olur ama cehennem ejderhasınız varsa. Yani benim hesabımda bile yok. yedinci on hesabımda bile. Neyse arkadaşlar, bu videonun da böyle sonuna gelelim. Daha fazla bu tarz videolar gelmek istiyorsanız alttaki like tuşuna basmayı unutmayın. Aşağıdaki kırmızı butona kanalıma abone olmayı, videomdan da haberdar takipçi olabilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.